Ülkemizde kelebeklerle ilgili çok şanslı, çok bereketli topraklar var. Mesela Ardahan o yerlerden biridir. Ve Kura Nehri kıyısında yaşam alanlarını oluşturan çok sayıda kelebek olduğunu da söylemek lazım. Ama maalesef şöyle bir bilgi geldi ki ölüm uçuşu olarak bilinen son uçuşlarını oradaki kelebekler yaptılar. Çok ünlüdür kelebeklerin ölüm uçuşu. Ömürleri kısa ya, son uçuşları da ölüm uçuşları. Yani o kısacık ömürlerini o şekilde noktalıyorlar. Bir nevi dans ediyorlar ahenk içerisinde ve o şekilde noktalıyorlar. Alanda son uçuşlarını gerçekleştiren kelebekler yere düştü ve yere düşmeleriyle köprü deyim yerinde adeta bembeyaz kardan bir görüntüye dönüştü. Köprüden geçenler de tabii ki bu farklı manzarayı hemen kayda aldılar. Biz de o kaydı birazdan paylaşacağız sizlerle. Bu noktada kelebeklerle ilgili söylemek istediğiniz bir şey varsa almak isterim ben de. Çünkü kelebeklerin yaşayışı zaten hayatın ne kadar kısa olduğuna bence vurgu yapıyor. Yani kelebeklerin o kadar kısacık yaşaması insan hayatının da ne kadar kısa olduğuna vurgu yapıyor. Gözümüzü açacağız, kapayacağız ve bu hayat bitecek. Bence canlılardan çok ders çıkarmalıyız. Mesela o vatandaşlardan biri, kelebekleri izleyen o vatandaşlardan biri Özgür Gündüz'dü. İlk kez böyle bir manzarayla karşılaştığını ifade ediyor ve daha önce böyle bir şey görmemiştim, çok farklı diye de ifade ediyor. Zaten hemen şunu da söyleyelim. Kelebekler larva bırakma döneminde çiftleştikten sonra son uçuşlarını yapıyorlar. Her yıl bu görsel şov özellikle Ardahan Kura Nehri kıyısında devam ediyor. Larvalarını bırakıyor kelebekler, son uçuşlarını yapıyorlar ve ölüyorlar. Yani ölürken bile bir nevi dans ediyorlar. Ölüme bile mutlu bir şekilde gidiyorlar. Yani insanların çoğu zaman gösteremediği o büyüklüğü ve olgunluğu göstererek ölüme doğru gidiyorlar. İşte kelebeklerden bile alacağımız ne kadar büyük dersler var, değil mi? Evet, kelebek deyip geçmeyin dedi Güven. İşte biz de kelebek deyip geçmemek için zaten hem ömrünün kısa olduğuna vurgu yaptık, hem çok güzel canlılar olduklarına, hem de bizim de ömrümüzün tıpkı kelebekler gibi çok kısa, gözümüzü açıp kapatınca geçip bitecek bir ömür olduğuna vurgu yapmış bulunduk.